Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhuriyetçi Başkan adayı Donald Trump, resmi olmayan sonuçlara göre Kamala Harris'i yenerek seçimi kazandı. Bu da ara verdikten sonra Beyaz Saray'a geri dönen ikinci Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak tarihe geçmesine sebep oldu. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde oy sayımı sürerken, resmi olmayan sonuçlara göre Cumhuriyetçi aday Donald Trump seçimi kazandı. İkinci kez başkan olması beklenen Trump, aralıklı olarak iki dönem başkanlık yapan ikinci Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olacak. Daha önce bir seçim kaybettikten sonra tekrar Oval Ofis'e dönebilmiş en son Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, 1885 ila 1889 yılları arasında bir dönem başkanlık yaptıktan sonra 1888 seçimini kaybeden, ardından da 1892'de Cumhuriyetçi Başkan Benjamin Harrison'u mağlup edip, 4 yıllık bir aradan sonra yeniden Beyaz Saray'a dönen Grover Cleveland idi. Trump, ilk dönem başkanlığına Demokrat rakibi Hillary Clinton'ı yenerek Ocak 2017'de başlamıştı. Kasım 2020'de yapılan seçimlerde Demokrat rakibi Joe Biden'ın kazanmasıyla 20 Ocak 2021'de görevinden ayrılan Trump, Cumhuriyetçi Parti'nin ön seçimlerini kazanarak tekrar aday olmuştu.